Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, kötü günleri geride bırakan Yalı Çapkını starı Ferit ve Seyran birbirlerine olan sevgi ve güvenlerini birbirlerine hissettirirler. Arkadaşlar, yılların özlemiyle kavuşacakları günü bekleyen Hatuç ve Halis Ağa en mutlu günlerinde korkunç bir sürprizle karşılaşacaklar ve Yalı Çapkını'ndan olan altmış dördüncü bölümü yeni karelerini ve özeti sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.